Elleri yıkama Hastaya işlem hakkında bilgi verme. Sıvı setinin paketini açma. Solüsyon şişesine plastik askı takma. Solüsyon şişesinin plastik disk kapağını çıkarma. Sıvı setinin uç kısmını şişenin lastik tıpasının tam ortasından hızlıca şişenin içine doğru itme. Sıvının akış ayarlayıcı makaraya da metal kıskacını kapatma. Solüsyon şişesini ters çevirerek sıvı askısına asma. Sıvı setinin havalandırma kapağını açma. Sıvı setinin damlalığını baş parmak ve işaret parmağı arasında sıkıp gevşeterek yarısına kadar solüsyon ile doldurma. Sıvı setinin sıvı ayarlayıcısını açıp içinden serum geçirerek havayı çıkarma ve daha sonra ayarlayıcıyı kapatma. Sıvı setinin uç kısmını Hastaya takıncaya kadar sıvı askısına asma. İntraketi tespit için kullanılacak flasterleri hazırlama. Flasterlerden birinin üzerine tarih, saat ve uygulamayı yapan kişinin adını yazma. Eldivenleri giyme. Hastaya uygun pozisyon verme. Belirlenen bölgenin altına tedavi şalbasını koyma. Kullanılacak veni belirleme. Uygun intraketi seçme. İntraket paketini açma. Turnikeyi arteriyel kan akımını engellemeyecek şekilde girişim yapılacak venin 10-15 santim yukarısından bağlama. Antiseptik maddeli tampon ile girişim yapılacak bölgeyi yukarıdan aşağıya doğru silme. İntraketin koruyucu kapağını açma. Pasif el ile kolu destekleyip baş parmakla girişim yapılacak bölgenin altından cildi aşağı doğru çekerek gerdirme. İntraketin ucu yukarıya bakacak şekilde vene girilecek bölgenin 1 santim altından 15 derecelik açı ile vene girme. İntraketi ucunda kan görünene dek ven boyunca ilerletme. Pasif elin baş parmağı ile venin üst kısmından bastırarak aktif el ile intraketin içteki iğne kısmını 1 santim geriye çekme. Plastik olan dıştaki kısmı ven boyunca sonuna kadar itme. Turnikeyi çözme. İntraket içindeki metal iğneyi tamamen çıkarma. Vene baskı yapan eli oynatmadan setin koruyucu kısmını çıkarma. İntraketin bağlantı ucuna setin ucunu yerleştirme. Sıvı setinin akış ayarlayıcı makara ya da metal kıskacını açarak solüsyonu kısa bir süre hızla gönderme. İntraketi flaster ile tespit etme. Akış hızını ayarlama. Verilen solüsyonun alerjik reaksiyon yapıp yapmadığını kontrol etme. Kullanılan materyali kırmızı atık torbasına atma. eldivenleri çıkartma elleri yıkama